Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Bugünkü videoda yine bir ortak video. Bu sefer de Bakırplak'la ortak bir video yaptık. Bu biraz şöyle bir challenge oldu. Bir evi ikimiz beraber yaptık. Bakırplak dışını yaptı ve peyzajını yaptı. Yani evin planını yaptı aslında. Ben de evin iç dekorasyonunu yaptım. Evi daha önce görmedim. Yani yapılışını izlemedim. Yapılış esnasında izlemedim. Yani kaç odalı olacak bir fikrim de yoktu. Nasıl olacak onun hakkında da bir fikrim yoktu. Direkt Bakırplak yani Yasemin evi yaptı ve bana galeriye gönderdi. Galeriden aldım ve direkt baktım kaç oda, işte kaç banyosu var, nasıl olsun falan diye. Pek bir fikrim olmadan başladım ama sonra bir aile evinin daha uygun olacağını düşündüm. Çünkü dört oda mı vardı? Tabii dört oda vardı. O yüzden bir aile evi yapmayı düşündüm. Böyle iki çocuk, iki çocuklu bir aile düşündüm. Bu arada onun öncesinde şunu söyleyeyim. Bakırplak kanalının linkini de açıklamalarda yazacağım. Oradan da gidip evin dışının nasıl yapıldığını, peyzajının nasıl yapıldığını izleyebilirsiniz. Çünkü ben size evin dışı ile ilgili bir video göstermiyorum. Direkt evin içinden başladım. Bu evi yaparken çok eğlendim. Yani çok güzeldi benim için. Çok güzel bir deneyim oldu. Evin içinde pek bir değişiklik yapmadım. Yani odaları falan asla değiştirmedim. Yani şöyle değiştirmedim. Odaların oranını falan değiştirmedim. Duvar eklemedim, duvar çıkarma o şekilde yani. Büyütmedim, küçültmedim odaları. Sadece böyle mutfağın yanında bir yatak odası vardı. Oraya bir açık bir kapı koydum. Siz de görüyorsunuzdur zaten. Açık bir kapı koydum. Orayı yemek odası olarak düşündüm. Bir de yemek odasına böyle çocuğun vakit geçirebileceği bir alan yaptım. Annesi yemek yaparken orada vakit geçirebilir diye düşündüm. Bir teen, bir de çocuk olarak iki çocuk düşündüm. Bir de çalışma odası yaptım ama çalışma odasını anneye yaptım. Çünkü anne evden çalışıyor diye düşündüm. Onu böyle sanki bir sosyal medya fenomeniymiş gibi düşündüm. Bir de salonda çok zorlandım. Çünkü salon çok büyüktü. Yani ne koyacağımı bilemedim. Açıkçası en çok beni salon zorladı. Ama öyle sonunda bitirdim ve yaptığım evden çok memnun kaldım ben. Umarım siz de beğenirsiniz. Ve yani Yasemin de gerçekten çok iyi bir iş çıkarmış. Çok güzel o koridorlar falan, ben bayıldım gerçekten. Çok güzel yapmış. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ondan sonrasında müzik koyacağım. Dediğim gibi Bakırplak kanalının linki açıklamalarda yer alacak. Oraya da bakarsanız sevinirim. Bu zamana kadar beni dinlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Böyle challenge'ları seviyorsanız, böyle challenge'lar hoşunuza gidiyorsa, kanalımda daha fazla görmek istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Tekrar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.